Evet, Teknik Direktörümüz Sayın Markus Gisdol, Başakşehir F K maçı sonrası açıklamalarda bulunacak. Yes, sir.
Okay. First of all, I would say, or I, I said to the to the, to the team uh, after the match, congratulations uh, for our things what we did, did today.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Takımımı maçtan sonra tebrik ettim. Bugün göstermiş oldukları oyun sebebiyle.
The only thing I missed uh, was a goal.
Bugün tek eksik olan şey goldü.
But uh, all the other things, eh, we press high, we press good, we have good ball wins, eh, and we play forward, eh, we have a good energy on the pitch.
Önde bastık, iyi baskı kurduk. Kazandığımız bir, e, bir sürü top var baskıdan sonra. Öne doğru oynamaya çalıştık.
I told the players before the game, we have to fight like the people are in our area where they live at the Black Sea, eh, at the area around Samsun. Eh. I, I like when they, when we get a connection uh, with the people here, and I think this was a really big first step to get connected with the supporters and with the, all of the people here.
E, maçtan önce soyunma odasında yapmış olduğum konuşmada ta- e, takımdaki oyuncularıma şunu söyledim. Bu bölgede yaşayan insanlar konuşma e, şeyi çok seviyor, savaşmayı çok seviyor. Bizim de aynı karakteri sahada göstermemiz gerektiğini ve onları arkamıza almamız gerektiğini söyledim.
So at the end, I would say thank you to the supporters. Hey, it was a great support today. Hey, and, and if we go on this way, if we follow this way, I'm sure uh, we will be successful.
Taraftarımıza da teşekkür etmek istiyorum. İnanılmaz bir şekilde bizi, bizleri desteklediler. Eğer bu şekilde devam edecek olursak kesinlikle başarılı olacağımıza inanıyorum.
Evet, soru var mıdır?
Any questions?
Selçuk Bey.
Ee, Selçuk Kaya, Halk Gazetesi. Ee, hocam hayırlı olsun diyelim öncelikle. Ee, göreve başladıktan sonra e, hocamız ilk hangi eksikliklere odaklandı ve hala eksik gördüğü e, noktalar nedir?
What kind of things were missing, were missing in the team?
If you have a team uh, in, in the uh, bottom of the, of the table, uh, if you took a team over that is in the bottom of the table, it's always the most important thing uh, to bring them together. We have to be a team, and this is the first step uh, to that everybody is connected and they coach each other and everybody knows my friend is in the back.
Öncelikle ligin sonunda bulunduğumuzu biliyorum. Ligin sonunda olan bir takımda yapmanız gereken ilk öncelik, e, ilk önce yapmanız gereken şey takımda birlik ve beraberliği sağlamak ve hepsinin birbirini yönlendirip daha iyi maçlar çıkarması için iletişimde kalmaları gerekiyor.
Alper Bey.
Halk Gazetesi Alper Rapor. Öncelikle hayırlı olsun hocam. Ee, Samsunspor'un sezon başından beri oyun sistemi üç beş iki, dört iki üç bir gibi sürekli değişti. Bugün de sahada dört dört iki sistemiyle oynayan bir Samsunspor vardı. Ee, akabinde tabii bugün Ntcham, Laura, Kingsley gibi oyuncular da kadroda yoktu. Fofana'nın da maça girmemek istediği konuşuldu. Bunlarla ilgili bilgileri alabiliriz.
No, I can say we have many good players. Yeah, this is very important. Uh, what I saw in the training, and, uh, and uh, I'm not a coach who will change every time, every game, the system. Uh, I will keep focus on the, the a basic system, and I think this is needed for this team also, that, that they get uh, trust uh, in, in the way we, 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 we play, and uh, they have to, they need, they, they need rhythm, they need uh, to play with each other and always.
Öncelikle şunu söyleyebilirim, antrenmanlarda gördüğüm çok iyi oyuncularımız var. Antrenmanlarda gördüğüm kadarıyla. Ee, ben sistemi değiştiren bir ke- hoca değilim kesinlikle. Sadece biraz daha birbirleriyle oynayıp kaynaşma, kaynaşmalarına ihtiyaçları var.
Uh, no, it, it, there were uh, other players uh, who were uh, today. Hey, I, I took the decision to Holze and Kilic for this positions, and maybe he can play next time.
Ee, ben kesinlikle Fofana'nın oyuna girmek istemediğiyle alakalı öyle bir şey olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü öyle bir şey olmadı. Ee, Jose'yi tercih ettim. Bu sebepten dolayı belki bir sonraki maçta da Fofana oynayacaktır.
Yusuf Bey.
Yusuf Siyah Çakır. Hocam e, mental anlamda gerçekten takımda bir gelişme var. Hırslı, mücadeleci bir oyun gördük bugün. Ama yine gol yollarında e, başarılı olamadık. Yani bununla ilgili bir çalışma yapılacak mı? Bununla ilgili ne yapabilirsiniz? Tek sıkıntı gol bence.
That was the problem I think it's
Yeah. Yes, you are right. Yes, absolutely. Uh, it's, it was only a little bit luck what was missed today. Yeah? Otherwise, we can score. I think if we score one goal, maybe we can score more eh, in this game. But if you are in a situation uh, like, like the club is in the moment, it's always really difficult to come out of the situation. Yeah? So we have to, we need hard work every day, every game, eh, and it, maybe it's a long way eh, to change everything.
Öncelikle başa çıkmamız gereken bir durum var. Yapmamız gereken de çok fazla iş var. E, dediklerinizde de haklısınız. Bugün e, sadece eksik olan goldü. Çok azıcık da olsa bir şansa ihtiyacımız vardı. Ne yazık ki olmadı. Bir gol atmış olsaydı kesinlikle ikinci, üçüncü belki daha fazla da gol atabilirdik.
Başka soru var mıdır? Erol Bey.
Hocam, yanlış anladıysan sorayım. Ercan'la e, değişme yapmak, Fofana'yı çağırdığınızda Ercan'ı değiştirmek için çağırdınız. Sordu yardımcı hoca. Sonra Fofana'yı tekrar ısınmaya gönderdi. Golcüye ihtiyaç varken Fofana'yı niye almadın? Daha iyi bir golcü ayak değil mi?
For me, what it was the position, uh, one-to-one change. Yeah, I make the uh, Dimata on the position from Kara. Uh, I decided uh, to, to make the Kilic, so let Kilic stay on the, on the on the left side because he did it really good, and so I change only right side, and it was the um, decision from me to bring the young guy, the young Turkish guy in, uh, to give him uh, some uh, minutes uh, to, to develop.
Şunu söyleyebilirim, aslında birebir değişken e, bir oyuncu değiştirip bir oyuncu almak istedim. O da Dimata, e, Dimata'yı de içeriye alıp Ercan'ı dışarıya aldım. Emre sol tarafta gayet iyiydi. Mami ise genç bir oyuncu olduğu için kendisini geliştirmesi açısından ona şans vermek istedim.
Bana ihtiyaç var.
Başka soru var mıdır?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.